Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin meded ya Resulallah meded sadat destur. Ve inşallah fazla tarikatuna as-suhaba vel hayru fil cemiyye. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yansuruna Allah ma yansuruh. Sadakallahu azim. Allah'la beraber olan diyor, Allah'a emrine itaat eden o daima zafer onundur. Ona zarar gelmez. Muhakkak Allah Azze ve Celle'nin vaadi haktır. O vaat muhakkak olur. Hiç yani şüphe yok. Onun için Allah'la beraber olun. Allah'ın yolunda daim sabit kadem durmak lazım ki Allah Azze ve Celle sana zaferi, yardımı olsun inşallah. İnsanlar sabırsızdır. Sabır hemen her şeyi olsun isterler. Allah takdiri nasılsa öyle olur. Zafer imanımızı muhafaza etmektedir. En mühim şey odur. Şeytana yenilmemektir. Nefsine yenilmemektir. Onlara yenilirsen sen kaybetmişsin. Onları alt edersen sen kazanmış olursun. Zaferi kazanmış olursun. Dünya zaferi mühim değil. Mühim olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu gibi cihad-ı asgardan, yani küçük cihattan büyük cihad, büyük cihad, küçük cihat savaştır. Odur diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Büyük cihat ondan sonraki şeydir. Çünkü hayat boyu devam eden bir savaş var. İnsan nefsiyle, şeytanla şey yapar, hep daima cihattadır. Büyük cihattadır. Onu kazandım deyip de bırakmak olmaz. Nasıl bırakmak olmaz? Allah Azze ve Celle'nin yolunda ayrılıp ben tamam kazandım, savaşı kazandım, artık nefsimi yendim, şeytanı yendim diye durursan anında o dediğin zaten senin kaybetmen demektir. Her şeyi kaybetmen demektir. Onun için daima büyük cihat dedi. Onun için büyük cihat hayat boyu sürdüğü için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cihad-ı ekber demiş. Büyük cihat, büyük savaş odur. Son nefese kadar bu savaş Allah bizden olsun. Onun yolundayız inşallah. Allah yardımcımız olsun daima. Onun Allah'a tevfik. El Fatiha.